Ablam bir tane daha var. Senin yanına götüreyim onu.
Azra parçala kızım.
Bak burada.
Elinden yedir elinden.
Burada. Burada. Burada da var. Burada. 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 Ay geliyor geliyor. Ay geliyor geliyor. Hepsi, hepsini yanında.
Azra sever şimdi onları.
Ay.
Elle Azra. Parma, e, pa- elinden yese elinden. Şş, Elini göster, ısırmaz ısırmaz.
Ya, ısırmaz değil mi?
Uzun bir tanesini koy. Öyle değil öyle değil.
Ama ağzından yediririm.
Ver bak ben bir tane yedireyim. Ver bana. Bir tane ver bana.
Ay ısırmaz değil mi? Isırmaz değil mi? Ay sizi çok seviyorum ördekler ya. Lan hala yanıma geliyor. Bir tatlı değil mi?